Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft P E'de Hunger Games nasıl girilir onu göstereceğim. E, ilk öncelikle Hunger Games'e girmemiz için Minecraft P E'nin on nokta dört ve on nokta beş sürümünü yüklememiz lazım. Şimdi buraya Minecraft P E on nokta dört yazıyoruz ve şu ilk baştaki cep nokta net'e giriyoruz. Sonra cep telefonuna indir yazıyoruz ve indiriyoruz, kuruyoruz. Sonra açıyoruz Minecraft P E'mizi. Ben çıkayım. Buradan play'e tıklıyoruz. Edit external server name Hunger Games. Adrese de şunu yazıyoruz. Port aynı kalıyor. İsme de ne istersiniz. Mesela ben şimdi sizin için başka bir hesapla gireyim şuradan. İsmimi değiştireyim yani. Evet. Giriyorum server'e. Bu arada orada ben ismimi değiştirdiğim yerde e, orada Steve yazacak. Sizin değiştirmeniz lazım. Çünkü Steve diye isim var. Yani böyle bilinmeyen bir isim koymanız lazım. Şimdi girdik. Register diyoruz. Şu çıkınca password before each game yazınca buraya şifrenizi yazıyoruz. Ben ne yazayım? Tamam. Sonra da e-postamızı yazıyoruz. Lan ana. Hayda. Neyse, zaten ben bunu öylesine yapmıştım. Bu benim hesabım değil. Sonra buradan karşıya doğru gidiyoruz. Bunlardan birine girmeye çalışıyoruz. Aha, girdi. Sonra da oyunumuzun tadına bakıyoruz. Şu ortadaki chestler alıp savaşıyoruz. Ee, evet, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. En yakın zamanda Sade Survival ve Hunger Games gelecektir. İyi günler, sağlıcakla kalın.